Merhaba ve bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Masamızda e, tek bir köşe yazısı var ama sordurduğu soru gerçekten çok büyük.
Evet, oldukça katmanlı bir konu.
Birbirlerine her gün en ağır sözleri söyleyen siyasi rakipleri, yani bir gecede aynı slogan altında birleştiren o görünmez güç nedir?
Hı hı.
Ve daha da önemlisi, o güç ertesi gün mesela emekli maaşları konuşulurken nereye kaybolur?
İşte bütün mesele bu aslında.
Bugün sizin için Ali İhsan Gözlü'nün Haber Radyo Göktürk'te yayımlanan Pazarlıklar başlıklı yazısını seçtik. Bu yazı üzerinden hem küresel satranç tahtasını hem de nasıl desem kendi vicdan pusulamızı anlamaya çalışacağız.
Gerçekten de çok katmanlı bir metin bu. Yazar tek bir kelime, pazarlık kelimesi etrafında dönerek bizi önce Birleşmiş Milletler koridorlarına götürüyor.
Evet.
Etli anlarına ve nihayetinde de her birimizin kendi cüzdanıyla yaptığı o vicdan muhasebesine.
Adeta birbiriyle alakasız gibi görünen noktaları tek bir ipe dizmeye çalışıyor. Gelin bakalım bu ip ne kadar sağlam.
Aynen öyle.
Yazar anlatısına çok tanıdık bir yerden başlıyor. Cumhurbaşkanının sıkça kullandığı "dünya beşten büyüktür" sloganından.
Evet, hepimizin bildiği bir slogan.
Ama bu sloganı alıp e, beklenmedik bir yere bağlıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri, yani bin dokuz yüz kırk beşten bu yana devam ettiğini iddia ettiği, topla tüfekle değil de masada yapılan bir Üçüncü Dünya Savaşı teorisine. Bu size de biraz iddialı bir sıçrama gibi gelmiyor mu?
Geliyor tabii, ilk okuyuşta çok iddialı.
Yani popülist bir siyasi söylemden neredeyse seksen yıllık bir küresel komplo teorisine geçiyor. Bu bağlantıyı nasıl kuruyor yazar?
Çok yerinde bir soru. Yazarın iddiası şu, biz savaşı hep tanklar, uçaklar, siperler olarak düşünüyoruz.
Hı hı.
Oysa ona göre asıl savaş bin dokuz yüz kırk beşten beri devam ediyor ve kazananların kurduğu masada sürüyor. Bu masadaki silahlar da farklı.
Nedir o silahlar?
Ekonomik yaptırımlar, diplomatik baskı, vekalet savaşları ve uluslararası anlaşmalar. Yani savaşın doğası değişti diyor ama kendisi bitmedi. Dünya beşten büyüktür söylemini de işte bu masayı, yani mevcut düzeni devirmeye yönelik bir hamle olarak okuyor.
Masanın kurucularına karşı bir başkaldırı gibi.
Tam olarak öyle, bir başkaldırı olarak görüyor.
Anladım. Masanın kurucuları. Yazar onlara çok çarpıcı bir isim takmış. Müesses nizamın müteahhitleri.
Evet, o benzetme çok iyi.
Yani B M Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesi. A B D, İngiltere, Fransa, Rusya ve Çin. Bu müteahhit benzetmesi ne anlama geliyor? Dünyayı bir inşaat sahası gibi mi görüyorlar?
Tam olarak öyle. Bir müteahhit ne yapar? Bir plan dahilinde kar amacıyla bir yapı inşa eder.
Doğru.
Yazarın teorisine göre bu beş ülkede dünyanın geri kalanını, özellikle de az gelişmiş ülkeleri Kendi zenginliklerini ve gelecek planlarını inşa etmek için kullandıkları bir arsa gibi görüyor.
Yani birer taşeron gibi mi?
Evet, kaynakları sömüren, siyasi sınırları kendi çıkarlarına göre çizen ve bu düzenin devamını sağlayan taşeronlar. Bu metafor aslında bu beş ülkenin eylemlerine ahlaki bir boyut katmaktan çok son derece pragmatik ve çıkarcı bir çerçeveden baktığını gösteriyor.
Bu teorisini güncel örneklerle de destekliyor sanırım. Kimler var bu müteahhitler arasında ve sahadaki rolleri tam olarak ne?
Evet, yazar günümüz siyasetinden somut figürler ve olaylar üzerinden gidiyor. Örneğin Rusya'yı Kırım'ı ilhak edip Ukrayna'dan toprak kopararak masadaki payını zorla büyütmeye çalışan oyuncu olarak çiziyor.
Hı hı.
Amerika ve İngiltere'yi Orta Doğu'da İsrail'in güvenliğini merkeze alan yeni bir denge kurma peşindeki baş müteahhitler olarak tanımlıyor.
Fransa'ya ne diyor peki?
Fransa'ya ise biraz daha küçümseyici bir rol biçiyor. Afrika ve Orta Doğu'da abilerinin verdiği paya razı olan küçük birader diyor.
Bu ilginç, yani Fransa'nın küresel siyasetteki azalan etkisine bir gönderme aslında.
Kesinlikle.
Peki Çin, Çin hakkında da ilginç bir tespiti var. Tayvan planlarının diğer güçler tarafından şimdiden satın alınmış olduğunu söylüyor. Bu ne demek? Yani kapalı kapılar ardında bir anlaşma mı var?
İşte bu teorinin en spekülatif ama en çarpıcı iddialarından biri.
Nasıl yani?
Yazar, bu büyük oyuncuların birbirlerinin kırmızı çizgilerini bildiğini ve olası bir Tayvan müdahalesinin bedelinin diğer alanlarda yapılan tavizlerle veya anlaşmalarla çoktan ödendiğini ima ediyor. Yani bizim televizyonlarda izlediğimiz o gerilimler,
Ee, aslında perdenin arkasında çoktan sonuçlanmış pazarlıkların bir yansıması olabilir.
aynen öyle. Bir nevi küresel bir danışıklı dövüş.
Ve bu pazarlık masasının baş aktörü olarak gördüğü, eleştiri oklarını en çok yönelttiği bir isim var, dönemin A B D başkanı.
Evet.
Onu dünyaya ticaret penceresinden bakan bir emlakçı olarak tanımlıyor. Hatta ülkesindeki bir psikiyatristin koyduğu narsist teşhisini de hatırlatıyor. Neden bu lider üzerinde bu kadar duruyor?
Çünkü bu lider profili yazarın pazarlık masası teorisiyle birebir örtüşüyordu ondan. Kuralların, uluslararası hukukun değil, kişisel gücün, kar içgüdüsünün ve keyfiyetin belirleyici olduğu bir dünya düzeninin vücut bulmuş hali olarak görüyor onu.
Anladım.
Yazıda alıntılanan ve başkana atfedilen bir söz var ki her şeyi özetliyor aslında. Uluslararası hukuku tanımıyorum, kendi aklıma ve vicdanıma güveniyorum.
Vay canına.
Çok net bir ifade.
İşte bu söz yazar için kuralları hiçe sayan, sadece kendi aklını ve gücünü referans alan o müteahhit zihniyetinin itirafı niteliğinde. Venezuela Devlet Başkanı Maduro'ya karşı sergilediği tavrı da bu hukuk tanımaz şovun bir örneği olarak sunuyor.
Tamam, yani yazar bizi önce New York'taki B M Güvenlik Konseyi'ne, oradan Washington'daki Oval Office'e götürerek bu küresel pazarlık masasının nasıl işlediğine dair bir tablo çizdi.
Evet, çerçeveyi çizdi.
Ama yazının asıl vurucu kısmı bu küresel tablonun Türkiye'de nasıl bir yansıma bulduğunu anlattığı bölüm. Bu kısım beni gerçekten çok şaşırttı.
Kesinlikle. Yazı tam da bu noktada vites değiştiriyor ve makro siyasetten Türkiye'nin içindeki mikro dinamiklere odaklanıyor. Tetikleyici olay da bir Yunan gazetecinin Türkiye Cumhurbaşkanı'na yönelik yazarın deyimiyle hadsiz ve cüretkar bir göndermesi.
Ama burada asıl mesele o gazetecinin ne dediği değil sanırım.
Değil, hiç değil. Asıl mesele o sözlerin içeride nasıl bir kimyayı harekete geçirdiği.
Bekle bir dakika, yani normalde meclis kürsüsünden birbirlerine en sert eleştirileri yönelten, tabanları birbirine tamamen zıt olan isimler, bir Yunan gazetecinin lafı üzerine bir anda kalkan mı oluyor?
Evet.
Bu benim için yazının en şaşırtıcı anıydı. Bu nasıl bir psikoloji?
İşte yazarın da deşmek istediği tam olarak bu. İki inanılmaz örnek veriyor. Birincisi, dönemin ana muhalefet lideri C H P Genel Başkanı Özgür Özel, haftalık grup toplantısında iktidara en sert eleştirileri getirdikten sonra konuyu bu olaya getiriyor ve yazarın aktarımıyla mealen diyor ki, değil bu ülkenin Cumhurbaşkanını, Cumhurbaşkanlığı önünden bir vatandaşımızı götürmeye yüreği yeten varsa hodri meydan.
Evet. İnanılmaz. Bu siyasi rakibine karşı çok net bir sahiplenme.
Hem de nasıl? İkinci örnek daha da çarpıcı.
O da gazeteci Yılmaz Özdil değil mi?
Aynen. O dönem iktidarın en keskin muhaliflerinden biri. Televizyon programında yazarın benim de hislerime tercüman olduğu dediği bir çıkış yapıyor ve şöyle diyor. Tayyip Erdoğan'ı değil, Tayyip Erdoğan'ın terliğini alamaz hiç kimse. Biz varız. Biz buradayız.
Bu inanılmaz bir an. Düşünsenize, siyasi kutuplaşmanın zirvede olduğu bir dönemde en zıt iki figür bir dış tehdit algısı karşısında neredeyse kelimesi kelimesine aynı şeyi söylüyor.
Evet, işte bu an yazarın tezinin kilit taşı. Bu tepkilerin, tüm siyasi ayrışmaların, ideolojik farklılıkların, o günlük kavgaların ötesinde daha derinlerde yatan bir ortak paydayı ortaya çıkardığını söylüyor.
Ve o ortak paydanın adını koyuyor.
Adını koyuyor, Vatanseverlik. Yazar bunu şöyle özetliyor. Yaşam farklılıklarımız ve ayrışmalarımız olsa da vatanseverlik Türk insanının ortak paydası ve duygusudur. Ona göre bu, siyasi kimliklerin üzerine çıkan daha temel, daha içgüdüsel bir aidiyet duygusu.
Anlıyorum. Yazar bu birleştirici gücü, yani vatanseverlik duygusunu bir tür kolektif vicdan olarak tanımlıyor. Ama sonra zekice bir manevrayla bu vicdan kelimesini alıp bambaşka bir alana taşıyor.
Evet.
Konuyu iç siyasete, hatta parti içi dinamiklere getiriyor.
Aynen öyle. Ve yazar burada retorik olarak çok zekice bir hamle yapıyor. Dış tehdide karşı gösterilen bu milli, kolektif reflekse vicdan adını veriyor ya.
Hı hı.
Sonra da bunu alıp iktidar ortağı M H P'ye mensup Bolu Belediyesi Meclis Üyesi Fahri Zafer Bekler'in bir çıkışına bağlıyor. Bekler'in partisinin genel çizgisine aykırı bir konuda kendi doğrusunu savunmasını, iradesini ve vicdanını partisinin tahakkümüne teslim etmeyen onurlu bir duruş olarak niteliyor.
Bir saniye, dinleyici olarak sormamız gereken soru şu değil mi? Bu iki vicdan gerçekten aynı şey mi?
Çok iyi bir nokta, tam olarak bu.
Yani biri dışarıdan gelen bir tehdide karşı hani kabilemizi savunma içgüdüsüyle ortaya çıkan kolektif bir refleks, diğeri ise ait olduğun kabilenin baskısına rağmen kişisel ahlak anlayışınla tek başına sergilediğin bireysel bir duruş. Yazar bu ikisini aynı vicdan kelimesi altında birleştirerek ne yapmaya çalışıyor?
Bence yazar bu iki farklı duruşun da değerli olduğunu ima ediyor ama aynı zamanda aralarında bir bağ kurarak okuyucuyu bir sonraki aşamaya hazırlıyor. Şunu söylüyor aslında. Bakın, dışarıdan bir tehdit geldiğinde nasıl tek vücut olup milli bir vicdan gösterebiliyorsak?
İçeride bir haksızlık olduğunda da bireysel vicdanlarımızla doğruyu savunma erdemini gösterebiliriz.
Kesinlikle. Fahri Zafer Bekler örneğini bu bireysel vicdanın mümkün olduğunu göstermek için bir köprü olarak kullanıyor. Ve bu köprüden geçerek yazının finaline, yani asıl hedefine ulaşıyor.
Ve yazının sonunda vardığı yer bambaşka. Konuyu hepimizin cebini, mutfağını ilgilendiren çok daha kişisel bir pazarlık masasına getiriyor.
Evet.
Küresel pazarlıklarla başlayan yazı, emekli maaşıyla bitiyor. Bu son bölümün amacı ne?
Bu son bölüm aslında yazının bütün parçalarını birleştiren ve ona asıl anlamını veren kısım. Yazar, o ana kadar inşa ettiği vicdan kavramını alıp iktidarın anketlerde yüzde yirmi sekiz olarak belirtilen kemik seçmeninin önüne koyuyor.
Ve onlara bir soru soruyor.
Onları emekli aylıklarına ve asgari ücrete yapılan zamları düşünerek kendi vicdanlarıyla bir pazarlık yapmaya davet ediyor. Yani milli vicdanınızla dış tehdide karşı durdunuz, peki kişisel vicdanınızla bu ekonomik tabloya ne diyorsunuz diye soruyor.
Çok net. Yani seçmenin zihninde kişisel bir pazarlık masası kuruyor.
Sorduğu soru da çok doğrudan. Sürekli bir kaynak sıkıntısı var söylemi duruyoruz.
Hı hı.
Peki bu kaynak sıkıntısı varken yapılan vergi aflarına, kamudaki israfa, geçiş garantili projelere giden milyarlarca liraya kaynak nasıl bulunuyor? Da sıra işçiye, memura, emekliye gelince kaynak bitiyor. Bu soruyu doğrudan o seçmen kitlesinin vicdanına yöneltiyor.
Ve yazının finali tam bir retorik şaheseri. Hani muhaliflerin dış tehdide karşı kullandığı o güçlü slogan vardı ya, biz buradayız.
Evet.
Yazar o sloganı alıyor ve bambaşka bir bağlama oturtuyor. Sloganı bir milli güvenlik meselesinden alıp bir sosyal adalet meselesine eviriyor. Ve yazısını şu cümleyle bitiriyor. Vicdanlarının sesini duyabilenler için de biz buradayız.
Yani sloganı bir nevi hackliyor. Milli birliği ve devletin bekasını temsil eden bir sloganı, ekonomik adaletsizlik ve vicdani sorumluluk arayışının bir çağrısına dönüştürüyor.
Tam olarak bu.
Birincisi, dış tehdide karşı vatanı savunma refleksi. İkincisi, içerideki ekonomik adaletsizliğe karşı vicdanı savunma çağrısı. Aynı kelimelerle iki farklı ama kendince birbiriyle bağlantılı bir duruşu ifade ediyor. Bu çok güçlü bir final.
Kesinlikle yazı en başta bahsettiğimiz o pazarlık kelimesiyle başlıyor ve en sonunda okuyucuyu kendi vicdanıyla bir pazarlığa, bir muhasebeye davet ederek bitiyor. Küresel güçlerin pazarlığından en sert siyasi rakiplerin ortak duruşuna, oradan da her bir bireyin kendi cüzdanı ve vicdanı arasındaki pazarlığa uzanan bir yolculuk sunuyor bize.
Gördüğünüz gibi Ali İhsan Gözlü'nün Pazarlıklar başlıklı bu kısa köşe yazısı, tek bir kelime etrafında ne kadar geniş bir düşünce alanı açabiliyor. Küresel siyasetin soğuk koridorlarından başlayıp, Türkiye'deki siyasetin ateşli tartışmalarından geçerek, en sonunda her birimizin kişisel vicdanına dokunan bir analizle karşı karşıyayız.
Evet. Yazı en kutuplaşmış anlarda bile insanları bir araya getirebilen vatanseverlik gibi güçlü duyguların altını çizerken, aynı zamanda vicdan kavramını hem bir milli duruş hem de kişisel bir ahlaki sorumluluk olarak masaya yatırıyor.
Hı hı.
Bu da beni şu soruyla baş başa bırakıyor. Bizi farklılıklarımıza rağmen birleştiren bu güçlü kolektif refleksler, bu milli vicdan, neden sadece dışarıdan gelen tehditler gibi kriz anlarında ortaya çıkıyor da içeride yaşanan adaletsizliklere karşı aynı güçlü harekete geçmiyor? Belki de yazarın ima ettiği asıl pazarlık, her birimizin kendi içinde bu iki vicdan arasında yaptığı pazarlıktır.